Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Mehmet Emin Bilmez e, konuğumuz efendim. Kendisiyle özellikle ekmek zammını konuşacağız ve diğer konularda tabi e, zamanı olursa konuşulacak. Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bir, bizi dinleyen, e, internetten izleyen e, izleyicilerimize, dinleyicilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii Sayın Valim altı Radyo iki İnternet T V yayını veriyoruz. Bunu hatırlatarak hemen sorularımıza geçelim. Tutku Radyo, Tamara Radyo, İlaç F M, Serhat F M, Kanal M ve Erci Star F M. Ayrıca G M H ve Kanal Van T V'de ortak yayındayız. Sayın Valim hemen e, ilk soruya geçmek istiyorum müsaadenizle. Bir açıklama yaptınız. Türkiye Mahsulleri Ofisi e, fabrikalarımıza e, buğday desteği verecek.
Taahhüt karşılığında doğrudur.
Evet e, ve böyle bir talebiniz oldu. Bu yüz seksen beş T L olunca haliyle zammı biraz erteleyelim ama hemen açıklamazdan bir gün sonra bir zam kararı açıklandı ve tekrar geri dönüldü. Bu süreçten bahseder misiniz efendim?
Şimdi e, ekmek e, zamın bir usulü var. Bu e, komisyon toplanıp e, karar alacak. O sonra e, Ticaret İl Müdürlüğü kanalıyla birliğe gidip onaylanacak. Sonra gelip valiye tebliğ olacak. Valilik de eğer karara itiraz ederse bu itiraz e, komisyon toplanıp tekrar değerlendirecek. Valilik itiraz etmezse o zaman fiyat e, yürürlüğe girmiş olur. E, şimdi bizim yaklaşık iki ay önce e, ekmeğe yine bizim e, esnaflarımızla, esnaf odalarımızla, fırıncılar odamızla bir, bir araya geldik.
Evet.
Maliyet girdilerinden dolayı zaten yeni bir zam yapılmıştı.
Evet efendim.